Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizinle Silence S01 Plus'ı inceleyeceğiz. Silence bir elektrikli motosiklet üreticisi. Pek çok scooter versiyonu var. Bu da S01 Plus olan model ve en üst seviyede yer alan modeli. Yakın zamanda bir otomobil modelleri de satışa çıkacak. Onu da merakla bekliyorum. Deneyimlersem sizinle paylaşırım. Uzun zamandır bir elektrikli scooter incelemesi yapmıyorduk bu tarzda. Daha önce de farklı markaların modellerini deneyimleme fırsatım olmuştu. Bu ise en güçlü, en uzun menzil sunan ve en kullanışlı seçeneklerden birisi. Hızlı şekilde özellikleriyle başlamak istiyorum. Arka jant üzerinde bir hub motor var. Bu motor fırçasız motor ve 9 kW gücünde, epey güçlü bir motordan bahsediyoruz. Yani siz bununla iki kişi çıkamayacağınız bayır yok mesela. Aynı zamanda hız olarak da 100 km/saat hızların üzerine rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. 3 tane hız seçeneği var. Eco, City ve Sport. Eco modda rejeneratif enerji ile geri şarj, geri enerji kazanımı da mümkün. City ve Sport modlarda bu özellik kullanılmıyor. Siz fren sıktığınızda da normal kendi disk frenleriyle duruyorsunuz. Tabii elektrikli scooter dedik, olmazsa olmaz en önemli parçası bataryadan biraz bahsetmek istiyorum. Silence burada akıllıca bir fikir yürütmüş. Her scooter modelinde aynı bataryayı kullanıyor. Hatta yakın zamanda çıkacak dediğim otomobilinde de aynı bataryayı kullanıyor. Fakat onda iki tane var. Daha büyük, daha güçlü bir motora sahip olduğu için. Ve burada da bataryayı çıkartabiliyorsunuz dedim. Epey de kullanışlı şekilde çıkıyor. Şöyle bir valiz gibi çekeceği var. Ve aynı zamanda arka tarafında bir kilit var. Ardından bagajı açıyorum. Burada da bir saklama alanı var. Birazdan bahsederim. Buradaki kilidi çekiyorum ve daha sonra şu şekilde çıkartıyorum. Bakın. Ve kendi ayakları var, tekerlekleri var ve bu tekerlekler sayesinde çekçekli valiz gibi taşıyabiliyorsunuz. Aynı zamanda bırakmak istediğinizde arka tarafındaki ayağı da sabit kalmasını sağlıyor. Ve buradaki bir güç girişi var. Buradan güç girişinden kolayca beraberinde gelen güç adaptörüyle, güç kablosuyla şarj ediyorsunuz. Ve bu şarj adaptöründe şu avantajını sevdim. İçerisindeki güç kaynağı dönüştürücü bu batarya paketin içerisinde. Ve bu batarya paketi 5.6 kWh kapasiteye sahip. Yani epey büyük bir batarya kapasitesi. İçerisinde ek ısıtıcıları da var. Soğuk havalarda bataryanın ısınarak daha verimli çalışmasını, dolayısıyla daha uzun menzil ve aynı zamanda uzun vadede de daha az batarya kayıplarının yaşanmasını sağlıyor ki burada da Silence güzel bir mühendislik ortaya koymuş. Ben bunları da sevdim.
Şimdi bunu tekrardan takmak istediğimde ise şu şekilde raylı bir yapısı var burada. Hemen geliyorum. Şöyle ittiriyorum. İşte bu kadar. Tabii bundan sonra şu arka tarafındaki kilidini bastırıyorum ve ardından buradan da tabii anahtarla alt taraftan kilitlemem gerekiyor. Şu anda temsili yaptım. Buradan da artık bagajı kapatarak yolumuza devam edebiliyoruz. Güzel bir detay daha var. Burada bu bataryayı taktığımda fark etmiş olabilirsiniz. Bakın minik bir ekranı var. Bu ekran aslında bu ışık aydınlatma RGB şekilde yanıyor. Farklı şekilde sizi bilgilendiriyor. Tekrardan vurayım. Evet, bakın görüyorsunuz. Burada şimdi şarjını gösterecek. Yaklaşık %60 seviyelerinde bir şarjı olduğu anlamına geliyor ki bunu da eklemeleri gerçekten güzel olmuş. Bataryanın şarj süresine geldiğimizde ise 7-9 saat arasında şarj edebiliyorsunuz ve beraberinde gelen ev tipi bir kablo var. Bu kabloyu direkt prizinize takıyorsunuz ve böylece şarj işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada evet bu süre uzun gelebilir fakat motosiklet uzun da bir menzile sahip olduğu için ve aynı zamanda hani bir çeşitli mühendislik detaylarını düşündüğümüzde aslında Silence böyle uygun görmüş. Farklı markalarda hızlı şarj özelliği sunan modeller de var fakat onların da kendine göre handikapları bulunuyor. Dolayısıyla siz de burada düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda şarj işlemini sadece bataryayı söküp evinize yapmanıza gerek yok. İçerisinde bagaj bölümünde bir batarya yine şarj soketi var. Oradan takıp bagajı da kapatıyorsunuz üzerine. Rahatlıkla cihazı, motosikleti şarj edebilirsiniz. Silence S01 Plus'ın biraz da diğer teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ön tarafta bu aydınlatmalardan biraz bahsedeyim size. Tamamen LED aydınlatma var. Önde ve arka stoplarda LED aydınlatma bulunuyor. Çok da güzel gözüküyorlar. Gündüz aydınlatmaları var ve gündüz aydınlatmaları aynı zamanda sinyal şeklinde de çalışıyorlar. Uzun kısası gerçekten güzel. Selektör yapabiliyorsunuz. Tek tuşla buradan basarak uyarı amacıyla da aydınlatmasını kullanabilirsiniz. Ve burada gerçekten abim önde sürerken ben ona yaptım. Net şekilde uyarı sağlıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Bazı motorlarda çünkü biraz aşağıda kalabiliyor fakat bunda gayet güzel. Onun haricinde dörtlü tuşumuz var. Buradaki diğer kütüklerdeki tuşlardan bahsedecek olursam bununla birlikte çalıştırmak için frene basıp mod tuşuna bastıktan sonra aktifleştiriyoruz scooter'ı. Ve onun haricinde kornası, sinyali, diğer tüm detaylar var. Buradaki kontrol üzerinden de modlar arası geçiş de yapabiliyoruz. Dediğim gibi 3 tane modu var. Aynalarının da görüş açısını gerçekten sevdim bu arada. Şimdi biraz da tekerlerden bahsedeyim size. Önde 15 inçlik bir jantımız var. Her iki modelde de disk fren ve papatya diskler. Dolayısıyla biraz daha iyi bir tutuş sağlıyorlar. Arka taraftaki jant ise 14 inç. Burada jant boyutlarının büyük olması hemen dikkat çekiyor.
Benzer sınıfta modellerde 12 inçe kadar veya 13 inç genelde yaygınlarında görüyoruz. Fakat burada önde 15, arkada 14 inçlik jantlarla çok daha iyi bir konfor sunuyor. Eşiklerden geçerken, çukurlardan geçerken daha konforlu oluyor motosiklet. Aynı zamanda önde bir amortisör sistemi var. Öndeki amortisör bana biraz sert geldi. Ayarlama yapamıyorsunuz. Fakat arka taraftaki amortisöre geldiğimizde yükleme ayarı var. Buradan bunu kolayca elinizle değiştirebiliyorsunuz. S01'in biraz da üzerine oturayım ve şöyle sele performansından da biraz bahsedeyim. Motosikletin üzerine oturduğunuzda güzel, konforlu bir ortam var. Özellikle şehir içi ulaşımda kullanılacağını düşündüğümüzde burada sele konforunun yeterli olduğunu söyleyebilirim. Uzun boylu insanlar için de şurada diz boşlukları yeterli ve burada aslında gidonun yüksekliğinden kaynaklı dizleriniz sürtmeyecektir gidona. Bu da güzel bir detay. Bununla birlikte burada ayak bölümleri yine bir eleştiri olabilir, minik bir eleştiri. Çünkü yine büyük ayaklarınız varsa buraya onları sığdırmak biraz zor olabilir. Aynı zamanda şöyle bir ileri ittirip daha konforlu gitmek istediğinizde, çünkü insanlar bunu seviyor biliyorum. Ayaklarınızı ileri koyabileceğiniz bir alan bulunmuyor. Bu da aslında tabii doğal karşılıyorum çünkü önde kocaman bir jantımız var. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Burada askımız var. Bu da güzel bir detay. Arka tarafta artçı içinde güzel bir sele genişliği var ve ayakları da gerçekten konforlu olacak. Kauçukla desteklenmiş ayak pegleri var. Bunun haricinde motorun bu rengi de aslında S01 Plus'a özel bir renk. Normal modellerde yeşil, beyaz gibi farklı seçenekler var. Fakat burada mat gri çok güzel bir rengimiz var. Bunu da belirtmiş olayım. Üzerindeki ekran güzel, tüm bilgileri görebiliyorsunuz. Çok sevdiğim bir detay. Bu scooter'da, ah keşke diğer scooter'larda da olsa dediğim bir detay. Bagaj. Ben scooter kullanmamın sebebi gündelik hayatta da ben içten yanmalı motora sahip bir scooter kullanıyorum. Kendi sahip olduğum scooter. Ve o scooter'a kıyasla mesela burada çok daha iyi bir bagaj hacmi var ki maxi scooter'larla rakip olabilecek bir bagaj hacmi. Ve bunun da aslında Silence bu büyük jantlar, büyük bataryaya rağmen yapabilmiş. Tebrik ediyorum kendilerini. Burada benim çene açılır kaskım ve large beden çene açılır kaskım. Onu da belirtmiş olayım. İki tane, abimde de aynı kasktan var. İki tanesi buraya tam oturuyor ve bu bagajı kapatabiliyorsunuz. Araya da eldiven vesaire koymalık yerde kalıyor. Harika bir özellik. <laughs> Yani bunu çok sevdim gerçekten. Motorun şöyle genel bir değerlendirmesini yapacak olursak. 3 tane modu var dedik. Bu 3 tane mod Eco, City, Sport. Eco modda 70 km saate kadar çıkabiliyor. Gaz tepkimeleri daha yumuşak.
City modunda 90 km/saat hızlara çıkabiliyor. Sport'ta ise onun biraz daha yukarısına çıkabiliyor. Ben hangi modda kullandım? Genelde şehir içi trafiğinde Eco modda kullandım. Çünkü Eco modda rejeneratif frenleme de var. Böylelikle batarya kazanımı da yapabiliyor geriye. Aynı zamanda 70 km/saatle sınırlı ve gaz tepkimeleri epey bir yumuşak. Dolayısıyla konforlu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Sport moduysa çok nadir kullandığımı söyleyebilirim. Çünkü çok agresif, epey güçlü bir mod. Dolayısıyla Sport modda çok fazla kullanmadım doğrusunu söylemek gerekirse. Genelde de ana yola çıktığımızda E5'te de mesela City modunda kullandığımı söylemiş olayım. Silence S01'in sevdiğim bir diğer özelliğini de anlatmak istiyorum sizlere. Bu scooter'ın geri vitesi var. Elektrikli modellerin pek çoğunda aslında görmeye başladık bu geri vitesi. Aslında çok güzel bir avantaj. Elektrikli motorlarda bunu yapmak çok kolay. Dolayısıyla markalar da ekliyorlar.
Şimdi size şarjım %3 kaldı. 3 kilometre menzille şimdi o motosikleti teslim etmeye geldim. Ve burada geri vitesi size göstermek istiyorum. Bakın basılı tutuyorum şu anda. R ışığı yandı. Gazı açtığımda geri gitmeye başlıyorum. Ne kadar açarsam o kadar gidiyor. Yani yokuş yukarı da mesela kuvvetli şekilde rahatlıkla geri geri gelebilirsiniz. Bu harika bir özellik. Tekrardan göstereyim. Geri geri de ötmeye başlıyor. Şahane. Bıraktığınızda da düz gitmeye devam ediyorsunuz.
Şimdi gelelim biraz da maliyetler, tüketim, genel deneyime. Scooter 5.6 kWh batarya kapasitesine sahip dedik. Bunu evde şarj etmek istediğinizde 2.6 liralık bir tarifeden kilowatt saati 3 kW desek 5'te çarptığımızda 15 liraya bu bataryayı doldurabiliyorsunuz. Ve 100 kilometreyi çok rahat yapabiliyorsunuz ki 120 kilometreler civarına çıkmak mümkün. Ben tam batarya menzilini test edemedim sınırlı sürede kullandığım için. Fakat 100 kilometre civarında çok rahat götüreceğini söyleyebilirim ben deneyimlediğim kadarıyla. 100 kilometre düşündüğümüzde yani kilometrede 15 kuruş yapar ki bu inanılmaz tasarruflu. Yani benim diğer scooter'ımı düşündüğümüzde içten yanmalı normal scooter, onda artık 75 kuruş 1 liralara yaklaşan bir masraf, maliyet var. Dolayısıyla şehir içi ulaşımda çok iyi bir alternatif oluyor artık bu elektrikliler. Diğer bir avantajına geldiğimizde ise bu scooter tamamen sessiz ve tamamen titreşimsiz. Dolayısıyla yüksek hızlarda veya düşük hızlarda durduğunuzda sıfır titreşim ve sıfır yorgunluk anlamına geliyor. Bunu da çok sevdim. Ses konusunda soru işareti olabiliyor. Fakat şunu söyleyebilirim. İstanbul gibi bir şehirde motosikletinizin kornasına bile bastığınızda aslında karşı taraf nereden geldi bu ses diye kulak dahi veremiyor, dikkat dahi edemiyor. Dolayısıyla böyle düşündüğünüzde bu motosikletin sessiz olması bir dezavantaj değil bence. Benim deneyimlediğim kadarıyla da daha önce de sıklıkla elektrikli motosikletleri kullandım. Böyle bir şikayetim olmadı. Bunu da belirtmiş olayım. İhtiyacınız olduğunda üzerindeki kornasını kullanabilirsiniz. Çok yavaş giderken de dörtleri yakarak veya sinyal vererek Çünkü sinyal verdiğinizde dörtlü yandığında bip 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 diye ses veriyor, minik bir ses. Onunla insanların sizi duymasını da sağlayabilirsiniz yayaların olduğu bölgelerde. Şimdi isterseniz biraz daha test sürüşü yapalım.
Şimdi geldik sürüşe. Hemen şöyle bir motoru çalıştırayım. Minik bir karşılamamız var burada, görüyorsunuz ve şarjım da epey düşük bu arada. Yani böyle bir şarj seviyesiyle de dışarı çıkmakta endişe etmiyorum. Hemen şurada frene basıyorum ve buradan moda basılı tutarken ready yazdı ve City modunda çalışıyor. Ben buradan modumu Sport'tan Eco'ya geçireceğim. Şimdi Eco'ya geçtiğimde 25 kilometreye çıktım menzili. İsterseniz hemen şöyle bir yola çıkmaya başlayalım. Eco modda 70 km saat hıza kadar çıkıyor. Ve E5'e çıkacağız mesela şimdi. Orada büyük ihtimalle ben City moduna geçerim ki 90 km saat hızlara kadar çıkabileyim diye. Çünkü o daha iyi oluyor. Yüksek hızlarda böyle otoban sürüşlerinde. Silence S01'in biraz sürüş deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Bu konforunu biraz anlattım videoda fakat hani şöyle göstereyim. Diz mesafesi burada epey bir rahat. Sadece büyük ayaklılar için biraz çok fazla yer kalmayabilir burada belki. Onu belirtmiş olayım. Onun haricinde yolda gitmesi oldukça keyifli. Gaz tepkimeleri, ani gaz açabiliyorsunuz. O da güzel. Tabii Eco modda mesela bu daha düşük. Sport modda çok daha iyi bir şekilde ivmeleniyor. Bununla birlikte tabii çok güçlü olduğu için artçılar için mesela konfor anlamında böyle ileri geri hareketlere sebep olabiliyor. Özellikle hani sürücü de buna dikkat etmezse bu daha fazla yaşanabiliyor. Bu da artçının biraz daha fazla yorulmasına sebep oluyor. Böyle bir hani geri bildirim söyleyebilirim. Ben de arkaya bindim. Arkamda artçı da taşıdım. Süren için bir rahatsızlık oluşturmuyor kolaylıkla. Fakat arka taraftaki insan biraz böyle ileri geri sallanabiliyor. Ama onda da dediğim gibi hani daha yavaş kontrollü kullanıldığında bu biraz daha azalıyor. Bununla birlikte kontrol kumandaları gayet kullanışlı. Şu şekilde yaptığınızda selektör yapabiliyorsunuz. Araçların dikkatini çekmek için bu da güzel bir avantaj. Onun haricinde aynalarını çok sevdim. Görüş açıları çok başarılı. Dikkatinizi çekiyorsa bakın dışa doğru genişliyor. Bu da aslında daha iyi görmenizi sağlıyor. Kesinlikle tasarım anlamında çok güzel bir tasarıma sahip. Şimdi mesela 70 km saat limitine ulaştık. Artık tapa gaz gidiyorum ama motosiklet gitmiyor. Bakın güç ibresinde de orta güçte. Ne yapacağım? Biraz daha hızlı gidebilmek için artık E5'teyiz. City modunu alacağım ve artık şu anda 90 km saat hıza kadar çıkartacak beni. Bakın burada aslında %50'nin biraz üzerine çıktı güç artışı, güç beslemesi. Dolayısıyla bakın 87 km saate mesela gördük hemen. Ve böyle rahat rahat gidiyorsunuz. Kısa bir cam var fakat opsiyon olarak haricen satın alabiliyorsunuz uzun cam ve onunla da daha konforlu seyahat edebilirsiniz. Şu an mesela epey rüzgarlı bir İstanbul günündeyiz. Fakat şehir içerisinde ağırlıkla kullanılacağı için bu motosiklet bence bu haliyle de oldukça yeterli bir model.
Süspansiyonlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Sanıyorum ön süspansiyonun sertliği ve açısından kaynaklı, maşanın açısından kaynaklı biraz daha sert hissediyorsunuz çukurları. Her ne kadar jant büyük olsa da çukurlara girdiğinizde biraz daha böyle bir sarsıyor sizi. Arka taraf öyle değil mesela. Arka taraftaki zaten süspansiyon ayarı olduğu için ihtiyacınıza uygun ayarlayabiliyorsunuz. Fakat ön tarafın biraz daha yumuşak olmasını beklerdim doğrusu. Böyle bir durum söz konusu. Onun haricinde kullanması gerçekten çok keyifli ve sessiz olması bir şikayet unsuru değil, bir konfor unsuru. Bunu da belirtmiş olayım. Çünkü hani motosiklet gaz açarım, sesimi duyururum gibi bir yanılgı oluyor. Ben bunun doğrusu yanılgı olduğunu düşünüyorum. Çok fazla elektrikli model kullanmış birisi olarak bunu söylüyorum. Ben sessiz olmasından gayet memnunum. Bunu bana belirtmiş olayım. Titreşim de yok. Bu da şahane bir özellik zaten. Mesela dün Bebek yokuşunu çıkıyorduk iki kişi bununla gece 12 civarında. Sessiz sedasız çevredeki insanları, bina sakinlerini rahatsız etmeden çıkabiliyorsunuz ki bu da müthiş medeni hissettiriyor gerçekten.
Silence S01 Plus ile ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak, elektrikli scooter almayı düşünüyorsanız tercih edebileceğiniz güzel seçeneklerden birisi. Özellikle yüksek batarya kapasitesi, uzun menzili, kararlı çalışmasıyla, çünkü gerçekten orada yüzdeyi gördüğünüzde şarj yüzdesini aşağı dramatik şekilde düşmüyor kesinlikle. Böyle durumlar yok. İstikrarlı, İspanyol menşeli bir firma. Bunu da belirtmiş olayım. Ve üretimi de İspanya'da yapıyorlar. Güzel de bir batarya paketi kullanmışlar. Güzel bir teknolojiye sahip. Üzerinde birkaç tane minik eksiklikleri var. Onları da zaman içerisinde düzeltirler, toparlarlar diye düşünüyorum. Çünkü hem kendilerinin ciddi bir bilgi birikimi var, hem de farklı markalarla işbirlikleri yaparak buradaki bilgi birikimini arttırmayı hedefliyorlar aslında benim gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla burada da tercih etmek istiyorsanız alabileceğiniz iyi örneklerinden bir tanesi elektrikli scooterlar arasında kıyasladığımızda. Siz de lütfen eğer kullandıysanız veya merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.